Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıssatu İsa fil Kur'ani. Hazreti İsa'nın Kur'an'daki kıssasından bahsedeceğiz. Sümme eradu, daha sonra onlar kastettiler katlehu, Hazreti İsa'yı öldürmeyi kastettiler Yahudiler. Ve tehallusa minhu, ondan kurtulmayı istediler, kastettiler. Ama fehamahullahu, fakat hama korudu hu, onu, yani Hazreti İsa'yı korudu, Allah-u Teala onu korudu. Ve radde keydehum aleyhim. Ve radde ve döndürdü keydehum, onların tuzaklarını, aleyhim, onların aleyhine, onların başlarına, onların kendilerine geri döndürdü yani onların tuzaklarını. Yani kendileri kazdıkları kuyuya düştüler. Ve rafa'ahu, ve Allah-u Teala rafa'a yükseltti hu, Hazreti İsa'yı ileyhi, kendi katına yükseltti. Ve kerremehu, ve Allah-u Teala Hazreti İsa'yı şereflendirdi. İkra'u, okuyunuz, kıssatehu, Hazreti İsa'nın kıssasını fil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'de okuyunuz. Bismillahirrahmanirrahim. İz kâletil melâiketu, melekler dediği vakit, ya Meryemu, ey Meryem, innallâhe yubeşşiruki, Cenab-ı Allah seni müjdeler, bi kelimetin minhu, kendisinden bir kelimeyle seni müjdeler. İsmuhu Mesihu İsa ibn Meryem. <clears throat> İsmuhu, onun ismi, onun adı El Mesihu, onun ismi Mesih olacaktır. Mesih İbranice bir kelimedir. Yani aslı Meşih'tir. Mübarek anlamına geliyor. Mesih mübarek anlamına geliyor. İsmi işte İsa ibn Meryem. Meryem'in oğlu İsa'dır. Ve vecihen fid dünya vel ahireti. Dünya ve ahirette itibarlı bir kişi olacak. Ve minel mukarrabin, bir de Allah'ın kendisine yakın kıldığı kişilerden olacak. Ve yukellimun nase fil mehdi ve kehle. İnsanlarla konuşur. Fil mehdi, beşikte, ve kehlen ve yetişkinlikte insanlarla konuşur. Ve mines salihin, ve salih kimselerdendir o. Kalet, bunun üzerine Hazreti Meryem diyor ki, Rabbi, ey Rabbim, enna yekunu li veledun. Enne nasıl yekunu olur li benim için veledun. Benim nasıl çocuğum olur? Halbuki velem yemsesni beşerun. Yani hiçbir beşer bana dokunmamışken nasıl benim çocuğum olur? Kale, Cenab-ı Allah dedi ki, kezâlikillâhu yahluku mâ yeşâ. Cenab-ı Allah işte dilediği şekilde yaratır.
İzâ kada emran, bir şey dilerse Cenab-ı Allah, fe innema yekul lehu, ancak ona der ki kun, ona ol der, feyekun, o da oluş sürecine girer yani. Ve yuallimuhu, ve Cenab-ı Allah ona öğretir el kitabe, yazmayı, vel hikmete, hikmeti, ve tevrate, Tevrat'ı, vel İncil ve İncil'i ona öğretir. Ve rasulen ila beni İsrail'e, ve o İsrail oğullarına gönderilmiş olacak. Ve onlara diyecek ki enni, şüphesiz ki ben kad ci'tukum, sizlere gelmişim, bir ayetin, bir mucizetin, yani sizlere bir Allah tarafından bir mucizeyle gelmişim. Min rabbikum, Rabbiniz tarafından bir mucizeyle sizlere gelmişim diyecek. Enni ben, Hazreti İsa diyor ki enni ben ahluku, yaratırım, lekum, sizler için, min tini, çamurdan yaratırım, ki heyeti tayri, kuş biçiminde çamurdan size kuş biçimini yaratırım. O fe enfuhu fihi, ve ona üfürürüm, feyekunu tayran, feyekunu, o çamur olur, tayran, kuş olur, biiznillahi teala. Allah'ın izniyle o çamur kuş olur. Gerçek canlı bir kuş olur. Ve Hazreti İsa söylemeye devam ediyor. Ve ubri'u, ve ben iyi ederim, el ekmehe, kör olan kişileri, vel ebrasa, ve cüzzamlı olan kişileri, yani bu deri hastalığıdır. O cüzzamlı olan kişileri iyi ederim Allah'ın izniyle. Ve uhyil mevta biiznillahi, ve Allah'ın izniyle ben ölüleri diriltirim. Ve unebbiukum, ve size haber veririm, bima te'kulune, yediğiniz şeyleri, ve ma teddahirune, ve biriktirdiğiniz şeyleri, fi buyutikum, evlerinizde yediğiniz ve biriktirdiğiniz şeyleri size haber veririm. İnne fi zâlike, şüphesiz ki bunda le ayeten lekum, sizler için bir delil vardır. İn kuntum mu'minin, eğer iman edici iseniz. <coughs> Ve musaddikan, ve Hazreti İsa gönderilir tasdikleyici olarak, lima beyne yedeyye. Yani Hazreti İsa diyor ben gönderilmişim sizlere musaddikan, tasdikleyici, yani doğrulayıcı olarak, lima beyne yedeyye, önümdeki minet Tevrati, önümdeki Tevrat'ı, yani kendimden önceki Tevrat'ı tasdikleyici olarak gönderildim. Bir de ve luhille lekum, ve sizlere helal etmek için ba'dallezî hurrime aleykum, size haram kılınmış bazı şeyleri size helal kılmak için gönderilmişim. Ve ci'tukum, ve sizlere gelmişim, bi ayetin min rabbikum, Rabbiniz tarafından bir mucizeyle sizlere gelmişim. Fettekullaha ve ati'uni, Allah'tan korkun, ve ati'uni, ve bana itaat edin. İnnallaha rabbi ve rabbukum, şüphesiz ki Allah benim Rabbim ve sizlerin de Rabbidir. Fe'buduhu, ona ibadet ediniz. Hâzâ sıratun müstakim, bu dosdoğru olan yoldur.
Felemma ahassa İsa, felemma vaktaki ahassa hissedince, İsa, Hazreti İsa hissedince, minhum onlardan el küfre, onlardan küfrü hissedince, onların yani kafir olacağını hissedince, kâle dedi ki men ensari ilallah, Allah yolunda benim arkadaşlarım kimlerdir? Kâlel havariyyûne, o havariler dediler ki nahnu ensarullah, Allah yolunda dostlar, arkadaşlar bizleriz. Âmenne billah, Allah'a iman ettik. Ve eşhed, ve sen de şahit ol. Bi enne müslimun, bizler Müslüman olduğumuza sen de şahitlik et. Rabbena, ey Rabbimiz, âmenne bima enzelte, indirdiğine iman ettik. Ve teba'na rasule, ve Resul'e tabi olduk. Fektubna, bizleri yaz, ma'aş şahidin, şahit olanlardan yaz. <clears throat> Evet. Ve mekeru, tuzak kurdular. Diğerleri Hazreti İsa'ya tuzak kurdular. Ve mekerallah. Allah-u Teala onların tuzağını onların başlarına geçirdi. Vallahu hayrul makirin, ve tuzak kuran en hayırlısı, yani o tuzakları bozanların en hayırlısı Allah-u Teala'dır. İz kâlallahu, Cenab-ı Allah dediği vakit, ya İsa, ey İsa, inni mutevaffike, ben seni hani canını alacağım, yani vefat ettireceğim seni, ve rafi'uke, ve seni yükselteceğim ileyye, kendi katıma, ve mutahhiruke, ve seni paklayacağım, minellezine keferu, o kafirlerden paklayacağım, arındıracağım. Ve ca'ilüllezine teba'uke, ve ca'il ve kılacağım, ellezine teba'uke, o sana tabi olanları da kılacağım, fevkallezine keferu, o kafirlerin üstünde kılacağım, ila yevmil kıyameh, kıyamet gününe kadar. Sümme daha sonra ileyye merci'ukum, dönüşünüz banadır. <clears throat> Fe ahkumu beynekum, ve sizin aranızda hüküm veririm. Fîmâ kuntum fîhî tehtelifûn, İhtilafa düştüğünüz konularda aranızda hüküm veririm. Fe emmellezîne keferû, kafirlere gelince, feuazzibuhum, onları azaplandıracağım. Azaben şediden, şiddetli bir azapla onları azaplandıracağım. Fid dünya vel ahireti. Hem dünyada hem ahirette onları azaplandıracağım. Ve mâ lehum min nasirin. Onlar için yoktur min nasirin, yardım edici hiçbir kimse onlar için, o kafirler için yoktur. Fakat ve emmellezine amenu, o iman edenlere gelince, ve amilus salihati, ve o salih ameller işleyenlere gelince, feyuvaffihim, onlara öder, ucurahum, Cenab-ı Allah onlara ecirlerini, sevaplarını onlara öder, onlara verir. Vallahu, Cenab-ı Allah, la yuhibbuz zalimin, zulmedenleri sevmez, onlardan hoşnut olmaz.
Zaliken işte o hüküm netluhu okuyoruz. Aleyke sana onu okuyoruz. Minel ayeti o işte o ayetlerdir. Ve zikri, o hikmetli o zikri sana okuyoruz. İnne mesele İsa Hazreti İsa'nın durumu indallahi Allah katında kemeseli Adem'e Hazreti Adem'in durumu gibidir. Peki Hazreti Adem'in o meselesi durumu nedir? Halakahu Allah onu yaratmış. Min turabin topraktan yaratmış. Sümme kâle lehu daha sonra ona dedi ki kun ol dedi. Feyekunu o da oluş sürecine <clears throat> girdi. El hakku min rabbike hak Rabbindendir. Felâ tekun minel mumterin şüphe edenlerden olma. Evet geldik. Siratuhu ve davetuhu fil Kur'ani. Bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.